Vallahi yüreğimiz parçalandı ya. Uzun tutmuş bu sefer. <laughs> Martcan dedim.
Motor yarışına çıkacağız, motorum yok, delireceğim. Baksana yürüyorlar, kimse el atmıyor.
Baba akü yok.
Bak biri yapacak mı diye bekledim, yaptı.
Oo. Lan ne oldu?
Sesi mi?
Abi iyi misin?
Vurmadım bile.
Benim şekerim düşüyor abi, biz neyle çıkacağız adamın karşısına? Kawasaki ile geliyor adam. Buna akü vurmamız lazım beyler.
Lan yoksa.
O da mı çalışmıyor?
%100'de şu an.
Olur gerçekten.
Araba bir dur. Debriyaja basılı tut.
Perşembe izleriz Mr. Beast'te.
Tamam. Oh. Lan biri yardım etsin ya. Biri yardım etsin.
Bunlar niye açıyor?
8 adamız ya.
Yüksek oldu şimdi sanki biraz.
Verme gaz.
Gel abi gel.
Gel abi gel yardıma bak. Akü sıkıştı. Oğlum oğlum aga pandik atıyor, düşüreceğim. Açsana.
Bunu deniyorum zaten yar.
Tamam.
Hayır hayır öyle değil öyle değil. Ya öyle değil.
Kanka bu sürmeneli. Ya, Sür yani sür.
Yani ne alaka? Tamam sürmeli dersin.
Bendeki göt hiçbiriniz.
Hindistan'ın motoru da bu olur.
Ya senin beynini s**eyim, ver şu anahtarı ya.
Ne oldu lan?
Ya ver şu anahtarı.
Var orada anahtar yeri.
Amına koyayım sola aç.
Oo.
Akü bence bunda.
Oha. Akü burada olsa yeşil yoldaki adam gibi elektrik vurur giderken.
Kardeşim ben oto elektrikçide de çalıştım.
Lan ne ay amına. Kölelik yaptığı video vardı ya.
Nasıl ya?
Niye izlemeyeyim Efe ya?
Elemanız. Çırak ben gerekeni yapacağım. Abi şimdi siktir git.
Sen ne yapıyorsun şu an?
Onu alsanıza şunun elinden.
Sen ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun lan?
Açtın mı?
Helal be helal.
Motor ehliyetim yok.
Açıl oradan.
Çarpılacaksın amına koyayım. Araba çalışırken yapılır mı bu? Akücü sen bir şey desene.
Lan akü takviyesini çalışmayan aküyle de yapıyorlar amına koyayım.
Ya yok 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 çalıştı. Korkmayın la. Hep yok.
Önce onun akülerinden bağlayıp sonra buraya bir şey yapıp bu motoru çalıştıracaktım. Şu an yanlış yaptım.
Ne fark ediyor?
Ya bir de dinle adamı ya. Var bir bildiği demek ki.
Ne oluyor lan?
Tamam bak geldi.
Perşembe izleyeceğim. Yarın yayın yok, perşembe var.
Bence hiç
Lan
dur oğlum dur.
Allahümme salli ya.
Ne? TestoTaylan da video çekmişler.
Yetelo.
Ne diyorsun?
<laughs> Şap etti.
Mal oğlum mallar. Akü şarj edecek. Ama şarj ediyor mu?
Oo, oğlum komşular yok mu?
Ne yapayım, sırtımda mı taşıyacağım bunları? Çekiciyi bekliyorum.
Ama sen çok çekicisin. Bak ya
Abi bir sürü şakalar geliyor bak.
Bir de bu yani çalınan şaka bu olmasına rağmen üzüldüm.
Beni küçümseme lan.
Cem Yılmaz'a sipariş almış adamım lan.
Nasıl?
Sen bilmiyor musun?
Cem Yılmaz'a sipariş almış. Nasıl? Cem Bey ne alırsınız?
Ortaya yapalım.
Köşeye dikine. Kosinüsüne.
Sen o siparişi anladın.
Vallahi diyorum ben Cem Yılmaz.
Vallahi diyor oğlum. Berto nasılsın?
Vallahi diyor oğlum. Ciddi diyor.
Hallettik hallettik, verelim mi sana?
Yo bana fark, bana lazım.
Kablonun peşine düş. <laughs> Bir de bok atıyor.
Yo hayır bana lazım değil, ben aldınız mı?
Akü kablosu nerede?
Kuble yaka mı o?
Sadece hallettiniz mi aldınız mı diye soruyorum.
Tamam.
Siparişe bak.
Ne o?
Cem Yılmaz.
Kendinize iş bulun iş. Sigortalı bir iş bulun kendinize.
Ne aldı senden?
Beşli kalem içi aldı.
Beşli kalem.
2500 lira.
Nasıl? Uç aldı. 2500 lira uç aldı Cem Yılmaz senden. 07 mi 05 mi?
05 değil ya, refil ya. Siyah refil.
Refil namına.
Cem Yılmaz klasına çıkınca mı öğrenci? Cem abi sen bizim çocuktan kalem almış. <laughs> Bir gün gel videoya, biz sana bedava veririz ya.
Abi gel ama ne olur ya. Gel ya.
Bak Hamza istiyor. Speed'i de çağırdık gelmedi.
Zafer Algöz'ü de çağırdık.
Speed'i de çağırdık gelmedi.
Çekici geldi. Bana gelmesin. Kayıyor bu. Onu. Tamam. Süper.
Gel.
Ben şimdi
parmağıyla yapıyor bak. Bir şey yapmadı gidiyor.
Kızın fotoğrafı Kadıköy Moda. O, dur sadece siz mi oturup?
Bak fitne fesat sokuyorlar.
Yeah geliyor.
Kızın fotoğrafı Ümraniye Ekim başında.
With the Superman punch.
Herkese merhaba, ben Mişam abi. Bugün testo hesaplıyoruz lan! Son zamanlarda storylerde gezerken sürekli Testo Taylan'ın motorlu storylerini görüyordum.
Ben dayanamam mı?
Dedim ki bu adam çok havalara girmiş, biz buna bir saplayalım.
Sikek lan bunu.
Alalım yine halkın içine çekelim, orada mutluca yaşasın. Kendisini çağırdık, uzun yollardan geldi bizim için motosikletle, sağ olsun.
Güzel bir video çıkartalım izleyenler.
Burada ya, uzatmayalım.
Oha motora bak.
Hoş geldin Testo Taylan.
Nasılsın?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben teşekkür ederim.
Aman.
Dikkat et.
Malına ne kadar düşkün görün. Fren götüme girdi, adam ona bakıyor kırıldı mı diye.
Hoş geldin Testo Taylan. Öz kardeşim benim.
Ya o öz karşıma gerek yoktu da tişörte bir bakalım.
Tişört çok güzel.
Serdar bu arada senin eskilerden beri takipçin, çok seviyor seni.
Bu ne la? O tişört ne?
Biraz Olma.
Yo yo sıkıntı yok.
Bir fotoğraf çekilebilir miyiz abi?
Götünü alayım.
Bir fotoğrafınızı çekeyim, geçin motorun önüne. Bir de sırtını dön.
Ben döneyim sen şey.
Sen dön, sen de boğazını tut abi.
<laughs> Ne?
Çok pardon. Merve Özbey.
Merve Özbey mi arıyor?
Şaka mı?
Yo yo sıkıntı yok, sonra açacağım ben.
Omzuna atar.
Şöyle ya.
<laughs>
Oha.
Çok güzel güzel bir formumu koymuş bu arada.
Tabii tabii estetiksin.
Yazıyı okudun mu? Testom izindeyiz. Biz de bodyciyiz. Arkadaş bugün kendi motorlarımızla yarışacağız. Benim motor görünce gülmeyin.
Gariban ya bunlar. Bunlar bizim yükümüzü taşıyor.
Yolumuz virajlı olduğu için normal yarışları kendi motorumla dıga yani düz yolu da Hayabusa ile yapacağım.
Kamera nasıl gitti ya?
Dur lan. Bir şey diyecektim ben.
Yo, yerinde.
Telaşlandım ya.
Ne oldu ya? Lan yoksa.
Tren girdi en son, muhabbet oydu.
<laughs> İzledin mi o videoyu?
Hangisi?
Kadıköy Boğaz. Lan yoksa eşek arısı.
Lan!
Onu şey yaparsın, koyarsın.
<laughs> Onu koyacağım. Oğlum adam meme yaptı lan. Alkış.
<laughs>
Alkış. Biz seni böyle şey gibi hani put gibi bir tip sanıyorduk.
Evet.
Hiç gülmez etmez ama özelinde çok naif bir insandır. Çok güler.
Kamera kapalıyken neler yaşadığımızı biliyorsun.
Evet. Çok gülen bir adam. Hatta bazen boku çıkar yani. Testo bir başlar. <laughs> Kahkahalara.
Adam bozuldu amına.
Videomuza başlamadan önce Mazda'mızı da getirdik. Bir drift deneyimini yaşatalım ona.
Adam bozuldu yazıyor.
Siz de bu tarz videonun devamını istiyorsanız like atıp yorumlarda belirtmeyi, kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Bu kadar basit. Binelim mi? Daha önce drift'e bindin mi?
Çocukken binmiştim.
Çocukken.
Mamba hoş geldin.
Sığacağım mı hiç bilmiyorum. Heyecan yapma abi. Tek isteğim bu senden.
Asla heyecan yapmam.
Birazcık turlayacağız öyle. Ne oldu?
Isınsın da bir 10 saniye.
Isındı oğlum.
Çalışıyordu zaten.
Sana mı düştü? Benim Kaliforniya ehliyetimi niye alıyorsunuz?
Var aynısından da.
Benim Kaliforniya ehliyetimi
Kaliforniya ehliyeti nasıl el koyuyorsun anlamadım.
<laughs> Yürü hadi kardeşim yürü.
Ya yürü gitsene kardeş.
Biri her şeye gülüyor, bir tanesi de çok zor gülüyor. Acaba nasıl anlaşmışlar ya?
Bu arada Testo görmemiş adam değil, hani drift'i görmedi diye attırmıyoruz. Ben pist bulmuşken çok severim böyle. Başlayalım abi.
Aman hocam drift yapalım diye şimdi uçmayalım. Çok iyi.
Sen hiç heyecanlanmıyorsun ama ya.
Sana güveniyorum ama. Oğlum millete vurma lan. Çok iyi yapıyorsun kanka. Keyif alıyorum şu anda. Korkacak bir şey yok.
Gerçekten mi?
Harika. Bu sanattır.
Denemek ister misin?
El
Keyif alıyorum şu anda. Çok iyi yapıyorsun. Harika, şu an keyif alıyorum. Ama yüz ifadesi sadece böyle. Çok keyif alıyorum şu an. Harika.
freni çekiyorsun değil mi?
Gel bir tane drift attırayım.
Hiç yapmadım. Yapabilir miyim? Oğlum yaparsın.
Ananı sikeyim.
Nasıl? Şimdi de Testo atacak drift.
Hoş geldin.
Ben hiç drift yapmadım. Şu an gel öğret.
Beni şaşırttın.
Tamam yaptıracağız. Ula bir sakin ol la. Casemiro imzalı forma. Arabada motorda kırmızı diye giydim. Hem de bak Brezilyan stiliyim bugün.
Birinci viteste mi gidiyoruz?
Direkt mantığını anlama için ne yapman gerek biliyor musun? Direksiyonu en sağa çevir ya da en sola. Nereye dönmek istiyorsan tersini
Erkeklerin birbirine güvenme süresi.
Sola döneceğim.
sağa çevir. Sola gitmek istiyorsan sağa.
Sesi nasıl gelmiyor videonun?
Girdi ya kanka. El freni çek. Ayağın debriyaja basılıyken gaza köklüyorsun.
Hoş geldin Ahmetciğim.
El frenini indirip debriyaja yavaşça bırakıyorsun.
Ay kanka ayağımda çizme var ya şu an.
Hiçbir şey olmaz. Rahat ol. Kökle. Tamam çektim.
Yayına iyi geliyor ses. Şey yapma Baktım az önce de gelmiyor mu acaba diye.
Bu kadar ya.
El frenliği.
Giderken de el frenini çekip ivmeyi alıp gazı kökleyeceksin ama taklaya kadar gider.
Sağ olasın.
Bir kere koy el frenini. Tamam bas gaza. Kökle. Direksiyon çevriliyken kökle.
Evet. Kanka biraz antrenman yap.
Antrenmansız. Evet.
Ama çok keyifli, bu işin uzmanı Mertcan Baba'dır.
Sahasında atardı ama görüyorsunuz abi adamın çizme zaten ayaklar büyük.
<laughs>
Bir de çizme...
Yanmıyor mu ya? Sıcak değil mi hava?
Bunu bana yaşattığın için teşekkür ederim.
Ne demek? Şimdi motorlara geçiyoruz. Benim kabusum. İlk önce zaman yarışı yapalım abi. Pisti kim önce bitirecek?
La esiyor da yani.
İkinciye de o zaman karar veririz. Yavru.
Drift pistinde olduğumuz için virajlarımız çok keskin. O yüzden bir ihtimal şansım var.
Motor da esiyor.
Çünkü bu adam 150 ile dönemeyecek virajı. 100 de dönse bu da 100 de gidiyor.
Motorumu da riske etmek istemiyorum çünkü zemin de çok affedersin çok iyi değil.
Evet, zemin de böyle taş. Çok iyi değil. Yapacağız ama ya. Adam tam tevekkül gelmiş.
Tevekkül ne alaka kanka?
Teşekkür. <laughs> Tevekkül neydi?
Tam teşekkül. Tevekkül Allah'a bırakmak. Yapacağını yaptın, duanı ettin, Allah'a bırak.
Tamam. Ben de tevekkül geldim işte. Allah'a bırak.
Oha.
Baksana maske bile var adamda.
Terlikle gelmiş.
Motorda 20 kilometre hızla yüzsen bile çok tehlikeli. Daha geçen gün amcamın oğlu rahmetli oldu. Kask takmadığı için.
Allah rahmet eylesin.
Motor tehlikeli ya.
Hani burada bu ekipmanları giyiyoruz ama boşa değil. Ben bir de sürekli yol yaptığım için.
Bunu yarıştan önce keşke söylemeseydin. Yani Allah'ım ne olur rahmetli olmayayım.
Adam ayak parmağıyla vites atacak. Baksana şuna.
Yeri düz. Bunu bilen bilir zaten. Siz asla yani bunun altında bir güvenlik önlemi almadan bilmeyin.
O ne yamuk?
Bakın en profesyoneller bile.
Bir tanesi yamuk.
Burada birine daha anmamız lazım. Altın elbiseli adam.
Ben böyle rahat olduğum için güvenlik önlemlerini alıp ambulansımızı da bekletiyorum.
Nerede bekletiyorsun? Yalan söyleme.
Yine dizilere çıkacaksın böyle, yok yalan söylediler ambulans.
İşte Mevtcanbahar ve arkadaşlarının yaptığı o korkunç
O terlikle nasıl vites atacak göreceğiz.
Şey isteyebilir miyim? Güvenlik de şöyle sana bir saldırabilir miyim?
Güreş yapmak istiyorsun benimle.
Peki arayış ne burada?
Ama kanka kene vardır ya.
Burada yok, burada yok.
Bak piçin oğluna bak. Ben adam beni kevgir etmesin diye kene var diyorum. Yoktur burada. Sanki kekliklerden haber aldı o.
Tamam, yarıştan sonra yaparız.
Yarıştan sonra.
Kaskı kafa gelirse çok sıkıntı.
Abi sen birilerini dövmeye alıştın zaten.
Aslında yalan dolan bir şeyler yazıyor, öyle bir şey yok.
En hızlı tamamlayan kazanır.
Oo.
Kronometremiz nerede?
Ara gaz verebilir miyim ben bir kere ya?
Şu lastikten başla. 2, 1. Çok saniye kaybetti çok. Oğlum bu böyle giderse daha 7 saniye, 8 saniye, 9 saniye.
Sen alırsın ha bu arada.
Harbi alırım, adam korkuyor. Dediğimi anladın mı? Düz yolda herkes şoför motorcu. Virajda görürsün. 55, 56, 57.
Bas bas.
Teker teker çıkın.
Ay motor çok tehlikeli ya.
1 dakika 6 saniyede tamamladı ilk parkuru.
Oo Aziz Bey hoş geldiniz.
Bak parkur. <laughs> Şimdi
Ya Aziz şu motorun burnu Tuğkan Evren gibi geliyor çete. Bir de adam sanki şeyler yazıyormuş gibi küfür yazıyor, ona sallıyor, buna sallıyor. Ya sen bu adamla nasıl baş başa çıkıyorsun chatinde ya? Bir de benim chat'tekilerin bazıları da Jahrein yapsa yayıncı istek falan filan yapıyor <laughs> yazıyor bir de Matu'ya. Portakala benzemişsin sağ ol ya.
Al bunu burada. <laughs> Geliyor ve hiç bozmuyor yani. Elraenn gibi yazıyor. Ve bazen küfür falan. Benim chatten 950 kere perma ban yedi. O chatten log'dan bakıyoruz. Bazen kahkaha atıyoruz. Vallahi sıkıntı çocuk troll gibi. <laughs> Yani manyak ama yani böyle bir şey yok ya. Sen nasıl 9'a 1000 olur yani. Portakala benzedim. Yarın da çilek olacağım.
Atışlara geçeceğim. Çok kötüydü abi, çok.
Seni de göreceğiz, seni de göreceğiz. Sen düşersen ne olacak?
O
İşte böyle kaza yaparım ama ölürüm.
Biraz kayıyor da.
1 dakika 6 saniyede
Ben şimdi Bursa'ya varmıştım. Buyur görelim.
tam bir kere daha yapacağım. En iyi süreni alıyoruz. İlk süren 1 dakika 6.
Deli ya. Tam deli.
İstersen bir de böyle yap.
Tavsiye vermek istiyorum.
Troll içinde olmuş adam.
Bana düşmez ama var düzlükte bas.
2 1. Bu sefer geçebilirim. Şurada çıkışta çok vakit kaybetmişti. Kanka gök gürlüyor zannediyorum.
Tepki veremiyorum. Tepki veriyorum, tamam mı? Videoda konuşuyorum. Diyorlar ki sesim bastırıyor. Ben çok konuşuyorsun diyorlar. Videoyu durduruyorum. Ya abla videoyu durdurma diyorlar. Deli ediyorlar beni. Ben de <laughs> mimik yapıyorum sadece.
1 dakika 7 saniye daha düşürdü. 1 dakikada tamamladı. Umarım ben daha hızlı yapabilirim.
Nasıl ya?
Bak birinci tur 1.7, ikinci tur 1 dakika.
Oğlum
Vallahi YouTube'da full şey yazmışlar yani.
Kanka biz istersen kronometreyi sana <laughs> verelim, sen git gel.
6 saniye arttırdım yani.
Evet 7 saniye.
7 saniye ama bu süre için 7 saniye çok ciddi bir süre.
Tabii canım, Aykut Elmas video çekiyor o süre. Abi çok heyecanlıyım. Düşme riski atlattım mı?
Arka teker biraz kayacak, endişelenme.
Bir de hiç alıştırma da yapmadım. Düşersem zaten bu son videom olacak.
Videonun sesi nasıl az sucum
Ölürsek de kime kalmış?
Benimki sucu motoru gibi kaldı.
%100'de videonun sesi, daha ne yapayım?
Beraber yarışsak daha iyi olur lan.
Onu da yapacağız.
Tamam.
Dur la, bir sabırlı ol la. Bu korku sana.
Benim kulaklarım
Motora saygısızlık yapma.
Bir.
patlıyor şu an. Yani siz ne kulaklığı kullanıyorsunuz?
Bir dedim, dur ya.
Söyleyin markasını da almayalım. Ben kendimi duymuyorum video sesinden. Bir de kulaklığım AirPods. Ne diyor? Öyle oğlum.
Ya buradan çıkmak biraz zor.
Söyleyin de markasını almayalım ya.
Hız alamıyorsun. Buradan çıkınca çok güzel.
Bak şimdi aynı hataları o da yapıyor.
İnşallah düşmez ya.
Bas oğlum azıcık hadi.
Ekipmanlar terlik.
47 saniye şu anda.
Eyvah.
Gel gel.
Abi yol ortasında durursanız ben nasıl geleceğim?
Ne? Bende de aynı.
Dakika kaç?
Ne?
Saniye.
1.8 mi?
Bir saniye.
Bas dedik o yüzden sana işte. Lan burada niye yavaşlıyor? Şimdi zaten bir şansın daha var. Bunda geçtim seni.
Geçtim diyorsun yani. <laughs> Kawasaki ile bir saniye. Bir saniye ya da bir mil. Önemi yok.
Ama seni sikeceğim.
Geçti, tebrik ediyorum. Şimdi geliyorum. Ben de bu sefer buradan döneceğim.
1, 2, 3.
Hoparlörlerden dinliyorsun. Ondan olabilir.
İnşallah düşmez.
Oğlum o nasıl viraj?
Çıkın. Gel böyle gel.
<laughs> Kaçıyor. Bir vuruyormuş.
Kaç?
Bir de terlikle durdurmaya çalışıyor.
Ben daha
Ama trafikte denk geldik geçen, niye selam vermedin? Gaza basmakla meşguldüm.
Asıl güzel kısım yan yana yarış.
Evet, yan yana yarışacağız bir de.
Ben kendimi duymuyorum harbiden video izlerken. O yüzden biraz bağırıyor olabilirim.
Ya bir kere ayraç al. Zaten deccal işi. <laughs> Sıradaki yarışımızda yan yana olacak. Klasik motor yarışı. MotoGP falan. Var mı orada tanıdıkların?
Var.
Bu ara ünlü camiasında çok görüyoruz seni.
Toprağa çok selamlarımı yolluyorum.
Bak hemen buldu biri. Kamerama çıkma. Acun amına koyayım, kayıtta mıyım?
Ne diyor oğlum?
Biz efendi gibi sessizce kalkacağız. Kanka Ne olur bana çarpma.
Aha.
2, 1, çıkın amına. Onun üstüne ön kaldırdım.
<laughs>
Kawasaki'yi tokatladım.
Düşer müşer şimdi ya. Terlikle motor sürüyor ya.
Sıkıştıracak mı? Yapma ya, yapma ya. O virajda yakalayacağım dedi. Kimi yakalıyor ama? Oo, gitti o ya.
Oha şaka mı? Harbi tepki kolyeyi çıkarsınlar ya. Seviyorum ben tepki kolyeyi.
Arkadaşlar yüksek hıza çıkmıyormuş gibi görünebiliriz ama bu virajlarda 30 benim için çok fazla.
Lan düşüyor sandım.
Ağlayacağım artık ya. Ağlayacağım.
Oğlum sen kalkışta ne yaptın öyle lan?
Değil mi? Fırladım ya.
İşte fark attın zaten.
Bu arada aranızda 3 saniye var.
Bir kerelik bir şeydi bu abi. Adam sikti geçti. Deldi geçti demeyelim
Tövbe estağfurullah.
Tozunu attırdı.
Deldin mi?
Öyle demeyelim de.
Ya deldim de bir kere abi ya.
Tozunu yutturdu değil.
De deldi.
Demeyeyim ya.
Ya bir kere de.
Demeyeyim be.
La deldim.
Onu demesem. Çocuklar izliyor be.
Hayabusa'yla drağımız var, freestyle var bir de. Hayabusa'yı mı bekleyelim yoksa?
Egemen hoş geldin.
<laughs> Kürt sorusudur bu. Diğer ihtimal söylenmez.
Hayır ya, ne
Yoksa.
O zaman güreşe geçelim.
paranormal videolar.
Güreşe mi? Gel. Niye güreşiyoruz ki biz?
Konuşamadım.
Niye baba? Bak buna kene yapışma şansı yok.
Abi Tuna Tavus'la Speed güreşti.
Tamam ama ben kene gelirse.
Kene mene yok ya.
Yok biraderim, yok yok.
Emin misin abi?
Sen güçlüsün ama.
Zeytinyağı var mı? Bir teneke.
Ya ananın amı var. <laughs> Hayır oğlum ne zeytinyağı?
Niye? Anama niye sövdün ha?
Tamam sakin ol. Kanka bizi sakat etme.
Birbirinden merdane miydi? Göze parmak sokmak yok, kulak ısırmak yok.
Onu demese.
Onun dışında her şey serbest. 3, 2, 1, fight!
Hadi Meto. Haydi oğlum.
Terlikle dövüşüyor adam bir de ya. Terliği kopacak.
Bravo. Bacağı dal, bacağı dal. Ağırlığını ver aşağıya. Ağırlığını ver aşağıya.
Kaldır.
Ne oluyor oğlum? Sansür. Sansürle.
Yeni mi öğren? Bunu denemek için ya. Çok iyiydi lan.
Yo, sen de boş değilsin.
Sıradaki yarışlarımıza geçelim.
Sen de boş değilsin.
Adam nereden geldi bizim ya, bakkaldan geldi. Ayaz Baba kurtardı günü ya. Sanat var mı abi?
İyisin. Arabanın arkasında var.
Şaka ya.
<laughs> Ne yapıyorsun bra?
Ya insanlar.
Ha, yarışmadınız.
Ya işte.
Rüyalarımın saçmalığı gibi video.
Hareket kal.
Değil mi? Bir şey olup duruyor.
Demin düz yolda iyi gidince götüm kalktı. Şimdi drağımıza başlıyoruz. İlk kendi motorumla, sonra Hayabusa'yla drag yapacağım.
Hayabusa nasıl süreceksin sen?
Ya bunu nasıl sürüyorum?
Ya CBR 1000 sürdüğüm görüntüler gelsin istersen.
Bak bak bak, ben ne dedim?
Ben hayvan gibi yaşarım. Düşünmem. Sadece yaparım. Sen de düşünme. Bu işler düşünmeyle olmaz. Direkt aksiyon al.
Belki de alırım çünkü adamın altındaki makine çok güçlü olduğu için basmaya korkacak.
Emin'cim hoş geldin.
Yüzüne de söylüyorum. Benim öyle bir korkum yok. Maksim 100 zaten. Troll Osman yarış başlatsın.
Ne oluyor lan? Ön kaldırıyor sandım.
Erken çıktı o ya.
Ben görmedim.
Erken başlamadım.
Havasını da attı.
Abi olacak iş gibi değil. Biz Hayabusa'ya geçelim. Yoksa bahane bulmaya devam edeceğiz. Değil mi Hamzam?
Aynen öyle.
Hamzam yavrularını siker.
Ne diyor abi?
Tebrik ediyorum. 10 numara 5 yıldız sapladın bana yine. Ama gün o gün ya ümmeti Muhammed.
<laughs> Sapladım.
Şimdi dengimiz geldi şimdi.
Hayabusa geliyor!
Oğlu, el oğlu, ormanlıkta avlanma.
Niye o getirdi diye sor bana. Köy yolunda veririm dedi. Pistte ben süreceğim. Bilen adam farklı oluyor mu diye beyefendi de yarışacak. <laughs> Beyefendi kim o? Bakalım, ilk kez kullanacağım bu arada yeminime. Ben bunu taşımakta da zorlanıyorum ama süreceğiz. Hazırsan lafı uzatmayalım.
Bütün İstanbul polisi peşimdeyken lafı fazla bile.
Seyircilere bir şey sorabilir miyim? İmkanınız olsa hangi motoru tercih ederdiniz? H2 mi Hayabusa mı?
Benim tek sormak istediğim şu.
Hangisini tercih ederdiniz? Oha, daha adam soruyu sormadan cevap verdi biri. Bu soruyu mu bekliyordun anasını satayım?
Evet.
H2 diyor herkes.
Hayabusa bu ne amına?
Anladım ben.
Motor havalı da işte çok sıkıntı ya.
Kazandım.
Hayır be abi, kazanamadım.
Nasıl kazanamadım? Lan oğlum ilk ben geldim, nasıl kazanırım? İlk de gelsem son da gelsem kaybediyorum.
Sen mi çalıştırmadın şu an bir şey mi var?
Bir şey oldu.
Kırmızı bayrak mı oluyordu yarışlarda arıza olunca? O oldu bir dakika. Oğlum adamın
Mevtcanbahar niye geldiğini bilmiyorum. Maç tekrarlanacak gibi gözüküyor.
1-0. 1-0. Abi olur mu öyle bir şey ya?
Başla.
Tam da geliyor.
3, 2, 1.
Oo.
<laughs> Kanka ne oldu?
Kalbim çıkacak gibi hissettim. Çok kötü, çok kötü Ümit, çok kötü.
Bassaydın ya.
Oğlum kalbim çıkacak gibi oluyor.
ya Bassaydın.
Şu an 1-1 bir de geri dönün.
3, 2, 1.
Kanka bunu alın benden.
Niye lan?
Ellerime bak.
Ne oluyor oğlum?
Çok kötü. Alışık değilim abi böyle.
İkiye atmıyorsun.
Evet, ikiye atmadığım için.
Adamlar yarışsın mı bir ya?
Evet zaten o da. Abi sen hazırlan, bir de tam performansını görelim bu motorun. Suzuki'yi piç etmeyelim.
Adam yanlamaya çıktı.
Sanatçı ya.
Damn. BMW ile dönmeye çalışma. Sanatçı Ayaz Show.
Yarışalım
Araba da güzelmiş ha.
Bilgiyi de verelim. Deccal işi deyip duruyoruz.
Evet.
Adam Deccal çıktı, Rıza Baba.
Rıza Baba.
Adamdaki suratı görüyor musun sen o derken?
Adamın arabasında curved monitör var amına koyayım.
Abi
<laughs> O ne lan? Lan oğlum niye bindin? Ağırlık yapma.
Arkada çocuk var.
Dördüncü de geliyor.
Kim geliyor? Siktir git.
Ne oldu ya? Şey demiyordu ki.
Ciddi ciddi kovdu çocuğu ya.
Gel ya gel gel gel.
Ben geçeyim mi sonra?
Yok siktir git. Oğlum sen... Abi çok korkuyorum şu an. Aman. Aman aman aman.
H2'yi kimse geçemez. Kimse.
Drift'e mi yürüyor? Tüm motosporları tattık, başım mı?
Olduğu yerde dönüyor. Kanka bir şey yapmıyor. Çok iyisin Ayaz abi. Of of of.
<laughs> Millet.
Hayabusa'nın tam performansını göreceğiz. Sahibi üstünde. Hazır mıyız?
Allah ne oluyor? Önden mi başladı?
Kötü oldu. Kötü oldu. Yani kötü oldu mu?
Bence bir daha.
Kurabiye gibi yemişler ona. Dur testi soralım. Bir daha istiyorsa tamam. Ama belki adam diyecek ki. Bir daha istiyor musun?
Mina mina yo mina mina.
Tebrik ederim yani. Bugünlük limitleri zorladık.
Evet. Bugün arkadaşlar kafa da sikildi. Habire bir egzoz sesi yani orada nasıl duyuluyor bilmiyorum ama burada bayağı.
Mina, mina, yo, mina, mina.
Son olarak freestyle hareketlere geçiyoruz o zaman.
Okey.
Aleykümselam.
O kim? Testo değil miydi o?
Bu adam kullanmayı biliyor.
Çete link mi atılıyor anasını satayım? Yo, link atılmıyor.
Oğlum adam ne yaptı?
Kulaklarım gitti.
<laughs> Furkan senin kulaklar duruyor mu?
Benimkiler kaldırır kanka, sıkıntı yok.
Testoya bak nasıl gergin.
Abi Testo'nun canı yanıyor şu an. Bu giyinişimin bir sebebi vardı. Hatta bunu da çıkarıyorum. Brezilyan piçi olacağız bugün.
Niye gelmiyorlar?
Abi neredeler?
Ben de arkaya.
Oo böyle mi?
Tamam, ilk gösterim. Burada buldum. İlk gösterimiz bu.
Evet.
Hatta Furkan da gelir.
Hayır abartma.
Ne oluyor oğlum?
Şunlara basıp ayakta.
Bodrum'dan selamlar. Selam, hoş geldin.
Bir gel şunlara bas ayakta.
Oğlum ananızın amı ya.
Tamam.
Ne oluyor lan?
Abi gelsinler de gösteri yapalım ya. Siz sakın denemeyin abi.
Ne yapıyorsunuz ya?
Bir ben bir sen yapıyorsun. İlk gösterimiz bu abi.
Buyurun başlayın.
Ellerimi yana açayım böyle Brezilya'daki şey gibi.
Evet.
Sağ heykeli gibi.
Ya nereye gidiyoruz?
Karaoke başladı.
Ya hayır hayır. Oğlum yavaş yavaş.
Önünü göremiyor ki.
Ya yavaş yavaş. Brezilya oğlum
Bu ilk hareketimizde alkış yok mu abi?
Bravo.
Hepsi düşse var ya abo.
Siz de yorumlarda puanlayın, bu hareketime kaç verdiniz?
Ben bu arada hiç hazırlanmadım.
10.
Full doğaçlama yapacağım şu an.
Ya biz her gün bunu yapıyoruz. <laughs> Öttür motoru, bunu istiyorum. Sahne senin.
Biraz gel.
Ön kaldırsa sayarım ya.
Bir daha.
Oo.
Yemedi.
Ne yapıyor oğlum?
Ayağı Olmaz, korkma.
Sonra bir şey olacak. Olmaz zaten olmuş.
Yansın sikeyim anasını. Hadi bakalım. Eyvah.
Kanka denge menge gider. Hayatımı riske attım oğlum.
Abi buna risk diyorsa. Altılı deneyelim mi? İki kişi de omuzları alalım. Türkiye'de ilk kez izleyeceksin.
Oha.
Tek başına bir şey yapsan olur.
O da var. Hazır mısınız?
Hazırım.
Hazır mısın?
Abi bassana burada, bas amına koyayım.
Bizim size yapabileceğimiz bu.
Bundan ötesi benim elimden gelmez.
Geliyor. Hadi bakalım test odası arkadaşlar. Hayda. Oturmadan mı bineceğim? Korkuyoruz. Haydi testo. Yürekler tutuyor.
Bravo.
Bravo be. Alkış. Çok iyi daha. Benim son hareketim. Bu sefer tekim.
Oo, geldi.
Helal olsun be. Bravo.
Bravo bravo.
Eyvallah. Daha da motora binmem.
Oo.
Allah Allah.
Oy.
Sakatlık çıkar ama kostümüm var.
Yaparsa var ya.
Bunu yaparsa zaten kazanmış gibi bir şey oluyor.
Eyvah eyvah.
Siz açılalım abi, sekmesin. Hadi.
Hadi.
Bol bokuna.
Yürüyor bu. Tamam.
Yeterli mi?
Kanka ayağın kalksın bak. Hayda.
Havada mı dönecek geriye?
Geliyor. İnanamıyoruz. Bravo be. İnanamıyoruz. Türkiye bunu Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Yeterli mi?
Testo kardeşime çok teşekkür ediyorum. Geldi bizimle. Eksik olmasın. Daha fazla böyle video için kanala abone olup video beğenmeyi, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İstemiyorsanız da dislike atın, abonelikten çıkın, yorumda da küfür edin. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay amigos.
Yapış yapış. Sen dokundun mu da yapış yapış olduğunu biliyorsun.
Allah Allah Allah. Yavaşla yavaş.
Bayağı iyi yapıyor ya Mertcan abi. Şuna bak. Öf.
Nasıl abi? Şerefim var bra.
<laughs> Ay. Bu otistik ekibe katlandığı için Kawasaki ve <laughs> motorlara tebrik ediyorum yazmış bir de. Testo mesto diyecek sandım, motorları demiş. Neyse ya, el freni drift mi olur? Olur, niye olmasın? Olmuş işte bal gibi. Neyini beğenmedin? Neyini beğenmedin? Çakal vlog izle. Yok. Ahlelele, ahlelas. Abla.